Ee, arkadaşlar şu an bulunduğum yer İstanbul Göztepe'de bulunan Şahkulu Sultan Dergahı olarak bilinen yer. Burası e, aynı zamanda Edip Harabi'nin, o büyük şairin, Büyük Bektaşi Ozan'ın yetiştirdiği, yetiştiği yer arkadaşlar. Bugün nasip oldu buraya gelmek. Buranın girişini size şöyle göstereyim. Ta o günden bugüne bu haliyle korunmaya çalışılıyor. Şimdi birazdan içeri gireceğiz. Ee, sevgili arkadaşlar, Şahkulu e, Sultan'ın türbesi, e, Şahkulu Sultan Dergahı işte onun ismiyle anılıyor. Daha henüz Osmanlı İstanbul'u, yani Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u almadan önce bu Horasan erenleri e, Şahkulu Sultan olsun, Karacaahmet olsun buraya gelmiş insanlara sevgiyle İslam'ı anlatmış ve hizmet etmişlerdir. Ee, yani hiç savaşmadan, hiç kimsenin tırnağını kanatmadan sevgiyle, hoşgörüyle hizmetlerini yapmışlardır. Mekanları cennet, devirleri daim olsun. Pek çok kişiye ve insana örnek olsunlar efendim. Ee, arkadaşlar şu an e, çekimini yaptığım mezar taşı Hünkar Hacı Bektaş Veli evladı Seyit Feyzullah Ulusoy'a aitmiş. O da demek ki zamanında gelip burada görev yapmış. bin sekiz yüz altmış bir beden terk ettiği zaman. Böyle ufak ufak bilgi olması açısından çekiyorum sizler için. Arkadaşlar bu Şahkulu dergahında bulunan bu büyük heybetli mezar da Ali Naki Bey Şurayı Devlet Azasıymış zamanında. Demek ki beden terki edince onu da burada kaldırmışlar. Evet arkadaşlar, burası da Şahkulu e, dergahının arka kısmındaki bahçe. Evet, yeşili koruyorlar maşallah, çok güzel. Gelip böyle serin serin insanlar oturuyor. Sohbet edebiliyorlar. Çok güzel bir alan.
Bayağı da büyük. Evet. Şu erik mi kayısı mı bayağı tutmuş. Şöyle görünüyor. Yere de düşmüş. Evet, bahçe bayağı büyük sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar. Şöyle göstereyim. iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç yılında Sivas'ta yitirdiğimiz canlar için gül bahçesi yapmışlar burayı. Gül dikmişler gördüğünüz gibi.